Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir yeni nesil geometri sorusuyla karşınızdayız. Sizden gelenler kısmıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir izleyenimizin, bir öğrenci arkadaşımızın gönderdiği soruyla ilgili bir çözüm yapacağız arkadaşlar. Siz de eğer sorularınız varsa düzgün, güzel bir şekilde çekip reklamsız bir şekilde gönderirseniz eğer burada seçtiklerimiz arasından yayınlarız arkadaşlar. Hemen soruya geçiyorum. Şekil birde verilen yarıçapı iki birim olan dört özdeş çemberin herhangi biri diğer ikisine ve karenin bir kenarına teğet olarak yerleştirilmiştir. Şekil biri anlatmış sözel olarak görüyoruz zaten. Daha sonra bu çemberler şekildeki gibi, şekil ikideki gibi aynı karenin iki kenarına teğet olacak şekilde konumlandırılmış. Köşelere çekilmiş sonra. Son durumda herhangi iki çember arasındaki mesafe en çok kaç birim olur diye sormuş. Çok güzel bir soru. Biraz e, kafa karıştırıcı işlem e, yapacağız. Dikkatlice izleyin. Şimdi bakın bunların merkezlerini bir önce birleştirip ortada bir kare oluşturalım. Bakın şöyle burayı birleştirdim, burayı birleştirdim, burayı birleştirdim ve burayı birleştirdim. Takdir edersiniz ki bu bir kare. E, kenarlar çünkü iki, iki, iki değil mi? Hatta bunları başka renkle yazalım. Bakın burası iki, iki, iki ve iki. Yani bir kenarı dört birim olan bir kare oluştu. Şimdi diyorum ki asıl önemli olan şey aslında şu. Şurayı çektiğimizde bakın burası bizim karemizin bir kenarı olacak ki bunu bulabiliriz aslında. Bakın şu kareye baktığınızda bu karenin bir kenarı dört birim, dört dört, yani burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşuyor değil mi? Kare ise eğer. kırk beş kırk beş doksanda ne vardı? Dik kenarın kök iki katıydı. O zaman buraya dört kök iki diyebiliriz. Yani karemizin bir kenarı ne olmuş oldu arkadaşlar? Burası dört artı dört kök iki olmuş oldu. Bir kenar. Güzel. Şimdi bir kenar dört artı dört kök iki ise bunun köşegenini hayal etmenizi istiyorum. Büyük karenin köşegeni yine kök iki katı olacaktır değil mi? E, kök iki katı nedir? Buranın kök iki katını hayal etmenizi istiyorum. Ne olacak? dört kök iki artı bunu kök iki ile çarptım. Bunu da kök iki ile çarparsam ne olur? sekiz. Güzel. Bu bulduğumuz tam da şu uzunluk arkadaşlar.
Pekala, gelelim bize sorusuna. Bakın arkadaşlar, demiş ki şekil ikide iki çember arasındaki mesafe en çok kaçtır diye sormuş. Yani en uzak iki nokta şu iki nokta. Bizim başımızın belası olacak uzunluklar da şunlar. Şu iki küçük birbirine eş olan uzunluğu bulup çıkarmam lazım buradan, doğru mu? Şimdi bunu bulurken dikkat edin. Bunun merkezinden teğet değme noktasına bir yarıçap çiziyorum. Dik geliyor. Buradan da çizdiğimde bu da dik geliyor. İkisi de yarıçap ve dik oldukları için bu bir kare oluşmuş oluyor arkadaşlar. Burası da iki, iki. Hatta onları da yine siyahla yazalım. Burası iki, iki. E burası da iki. O zaman bunun köşegeni arkadaşlar iki kök iki olacak değil mi? E iki kök ikiden ikiyi çıkardığımız an bu aradığımız o küçük kırmızı kısmı bulmuş olacağız. iki kök iki eksi ikidir arkadaşlar. Aynı şekilde şurada da e, vardı. Onu da çıkaralım. O da iki kök iki eksi iki. Şimdi son hamle arkadaşlar. Son hamlede ne yapacağız? Bu ikisini, değil mi? Bunu ve bunu buradan çıkaracağız. Hadi çıkaralım. Şöyle yapacağız. dört kök iki artı sekizden şu ikisini çıkaracağız. Toplamları dört kök iki eksi iki eksi dört kök iki eksi dört diyeceğiz. Bunu çıkardığımızda eksiyi düzgün bir şekilde dağıtırsanız dört kök ikilerin gittiğini, eksi dördün artı dört olduğunu, sekiz artı dördün de on iki olduğunu görebilirsiniz. Mükemmel bir soru. Tekrardan bakmadan çözmenizi tavsiye ederim. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.